Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, bugün gene sizlerin yararına, sizlerin faydasına olan çok önemli bir duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretlerine İdris Aleyhisselam 40 esma ile dua etmiş. İşte buna Esma-i Erbaini İdrisiye diyoruz. Esma-i Erbaini İdrisiye duasının 12. ismi şerifi ve hikmetlerinden size bahsedeceğim ama öncelikle o ismi şerif duasını bir okumak istiyorum kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bariyen nufusi bila misali hala min gayri. Ya bari'en nufuse bila misalin hala min gayri. Ya bari'en nufuse bila misalin hala min gayri. Allah'ın güzel isimlerinden biri olan El-Bari Celle Celaluhu. El-Bari her şeyi birbirine uygun ve münasip bir şekilde yaratan anlamına gelir. El-Bari Celle Celaluhu. Her şeyi birbirine uygun ve münasip bir şekilde yaratan anlamına gelir. O zaman biz de Ya Bari ismi şerifiyle onun anlamını sizlere buradan aktarmak istiyorum. Ey her canlıyı farklı ve başka şekillerde yaratan. Ey her canlıyı farklı ve başka şekillerde yaratan. Yüceliği ve mükemmelliğiyle dolu Allah'ım. Sen yaratıklarındaki uygunluk, mükemmellik, düzen ve tertip içinde her şeyi mükemmel bir şekilde yaratan ve varlığın kaynağı olan Zülcelal ve Kemal sahibisin. Her şeyi ince bir nizam içinde yaratan sensin Allah'ım. Ve sen her şeyin ötesindesin. İşte bu ismi şerifin sırrından, hikmetlerinden de bahsedeyim dostlar. Bir kimseye kötü göz erişse, hani nazar, kötü nazar, sihir, büyü tesir etse, Ondan kurtulmak istese, her türlü madenden hangisi olursa bir levhaya bu ismi şerifi yazıp üzerinde bulundurur ise El-Bari Celle Celaluhu Esma-i Erbaini İdrisiye'deki haliyle, yani ya bari en nüfuse bila misalin hala min gayri. Bunu böyle bir maden üzerine bir levhaya bu